İstanbul Büyükşehir Belediyesi, Güngören'deki mezbaha binasını, Güngören Kültür ve Yaşam Merkezi'ne dönüştürdü. Merkez açılışında konuşan İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanı Ekrem İmamoğlu, "Hizmet için bulunduğumuz bu koltuklarda, hiçbir siyasi baskı altında kalmadan doğruyu yapmanın, iyiyi yapmanın, güzeli yapmanın, her bireye, hangi partiden, görüşten olursa olsun eşit davranmanın erdemini, ferasetini göstermekle yükümlü insanlarız. Siyasetin kirli tarafını, partizanlığı yaşamımızdan söküp atarak, gerçek sorunların çözümüne, çocuklarımızın, gençlerimizin geleceğine dönük, sağlıklı adım atabilecekleri zemine hazırlanmaya odaklanmalıyız. Düşman yaratarak, birbirimize kötü gözle bakarak, hiçbir yere varamayız.
Güngören'deyiz. Güngören benim yaşamımın özel bir bölümünü kapsıyor. 19-20'li yaşlarda hem üniversite öğrencisiyken hem de iş insanı olarak Güngören'de iş yaşamımla ilgili ilginç anılara ve ilginç adımlara dönük bir sürecim oldu. Bütün ilçelerimizde olduğu gibi plan süreçlerinde de ilçelerle dayanışma içerisinde bir süreç yönetmeyi önemsiyoruz. Mesela ben de hani burayı iyi bildiğim için ve bazı kurallardan etkilendiğini bildiğim için birçok konuda ilçelerimizin özellikle geçmişte ruhsatlı yapıların tekrar ruhsatlarıyla yapılarak geçmişteki ruhsatlarına uygun bir biçimde yenilenme haklarını elde etmesi hususunda ilçelerle dayanışma içerisinde bir plan notunun geçirilmesinin çok önemli olduğunu vurgulamıştık ve 39 ilçenin tamamında böyle bir çalışmayı başlatmıştık. Bunun en faydalı olacağı ilçelerden birisinin de Güngören olduğunu iyi biliyorum. Bizim şehrimizin bu yoğun ve bu sıkıntılı bütün alanlarını iyileştirme, güzelleştirme ve dönüştürmeye dönük adımlar atma mecburiyetimiz vardır. Siyaset, siyasi kurumlar devletine, milletine hizmet için bir araçtır. Bir amaç değildir. Siyaset yapan insanlar, bulundukları siyasi partilerin, siyasi parti yöneticilerinin elbette ki kurumsal olarak bir ferdidir, bir parçasıdır. Ama esas olan milletine hizmettir, memleketine hizmettir, devletine hizmettir. Hizmet için bulunduğumuz bu koltuklarda hiçbir siyasi baskı altında kalmadan, Doğruyu yapmanın, iyiyi yapmanın, güzeli yapmanın, her bireye hangi parti görüşü altında olursa olsun eşit davranmanın erdemini, ferasetini göstermekle yükümlü insanlarız. Görev yaptığımız her koltuğun biçimi, şekli, kavramı, tarifi bunu gerektirir. Mustafa Kemal Atatürk'ün bize emanet ettiği, 100 yaşına yaklaşan bu güzel cumhuriyetin ikinci yüzyılına giderken evlerimizdeki çocuklarımızın ya da torunlarınızın kim ise o güzel gelecek neslin fertlerine bu duyguyu yansıtabilmenin, aktarabilmenin keyfini doya doya yaşamak için kalbinizdeki, ruhunuzdaki o bizleri esir alan, içinde bulunduğumuz bu kötü anları ya da süreçleri kenara iterek çok pırıl pırıl bir aydınlığa dönük yol yürüyüşümüzü güçlendirmeliyiz.
İmamoğlu, neredeyse İstanbul'da, kişi başına en az yeşil alanın düştüğü ilçelerden, yani yok denecek kadar azdır, şehrimizin sıkıntılı bütün alanlarını iyileştirme, güzelleştirme ve dönüştürmeye dönük adımlar atma mecburiyetimiz vardır, diye konuştu.
Sağ olun. Ne güzel, harika. İyi misiniz? İyi yaptınız, iyi yaptınız güzel hemşerim. Burası sizin. Her yeriyle yani, spor tesisiyle, kültür alanıyla, etkinliklerimize katılın. Burası sizin. Bütün mahalledeki komşuları toplayın, getirin.
Aynen getireceğiz inşallah.
Herhalde. Size emanet yani.
Çok sağ olun.